Tatlı tatlı esen Meltem'i, kızlarının güzelliği, deniz kıyısı ile kol kola ilerleyen kordonu, kültür mozaiğinin farklı renklerini barındıran sosyal yaşamı, Ağustos ayının sıcağına kafa tutan fuarı, ilerici ve demokrat kültürün hayat bulduğu şehri, yani İzmir'i konuşacağız bugün. Hem şehrin tarihi belleğine yolculuk yapacağız, hem de yarınların İzmir'ini ele alacağız. Konuğum İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Ahmet Piriştina. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hem programa hoş geldiniz hem İstanbul'a hoş geldiniz ve İzmir'in o güzel havasını buraya getirdiniz. Şimdi girişte de söylediğim gibi İzmir'in kızlarının güzelliği çok meşhurdur. Ve bununla ilgili size bir soru sorulduğunda çok anlamlı bir yanıt vermişsiniz. Müsaadenizle bu yanıtınızı gündeme getirerek programa başlamak istiyorum. İzmir'in kızları çok güzeldir denince siz de cevap olarak evet güzeldirler çünkü özgürdürler diye bir yanıt vermişsiniz. Bu bana çok anlamlı geldi. O özgürlük İzmir'in kadınlarını, kızlarını güzel kılar demişsiniz. Bunu biraz yorumlar mısınız?
Tabii bunu aslında bir kişisel düşünce olarak almamak lazım. Bu bir ortak kanı. Genellikle İzmirlilerin dışında da İzmirlileri tanıyanlar, İzmirli kızları, İzmirli kadınları tanıyanların bir ortak kanısı olarak değerlendirmek lazım. Özellikle tarihi kimliğiyle, 20. yüzyılın başındaki bu ortak kültürüyle, Cumhuriyet döneminin ilerici kenti, demokrat kenti, aydın kenti İzmir'in mutlaka iklimin, mutlaka coğrafyanın da etkileri vardır ama bu kentte yaşayan insanların böylesine bir ilerici, çağdaş, ortak bir kimliği var. Tabii ki çok doğal olarak da kızlarımız da böylesine bir ortamda yetişen kızlarımız da bu kimliğin çok önemli bir parçası. Ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum ve bunu da dediğim gibi böyle ki kendi kendime bulduğum bir mucit <laughs> olarak icat ettiğim bir şey değil.
Ama anlamlı bir yorum bu. Yani İzmir'in kızlarının güzel olduğu hep söylenir ama aslında gerçekten bunun alt katmanında yatan o liberal bakış, o demokratik ortam.
Evet.
Aslında sadece kadınların ya da kızların fiziksel güzelliği değil, daha rahat bir ortamda kendilerini ifade edebildikleri zaman insanlar mutlu oluyorlar ve mutlu oldukları zaman güzellik yüzlerine yansıyor.
Evet, bunu işte ortak kimlik olarak bunu söyleyebiliriz. Ve ben şunu da görüyorum, şunu da gözlüyorum. Mesela özellikle 20. yüzyılın ikinci yarısında bu büyük kentlerimiz çok büyük göçler aldılar. Batı'dan, Orta Anadolu'dan, Güneydoğu Anadolu'dan, Doğu Anadolu'dan çok büyük göçler aldılar. İstanbul, Ankara için de geçerli bu. Ancak mesela bir İstanbul'a baktığımız zaman dışarıdan gelenlerin daha çok getolar halinde yaşadığını da görüyoruz.
Oysa İzmir'e gelenler, İzmir'in aldığı göçle İzmir'e gelenlerin kente çok daha çabuk uyum sağladığını, o çağdaş, modern, uygar yaşam biçiminde çok çabuk adapte olduklarını da gözleyebiliyoruz. Ve bunu da yaşam biçimlerini birçok örnekleriyle anlatabiliriz. Tabii ki İzmir'in kızları konusunda çok şeyler söylendi bugüne kadar. Çok özgün, çok güzel sözler söylendi. Büyük şairimiz İzmir'in denizi kız, kızı deniz kokar. İzmir hem deniz hem kız kokar <laughs> dedi Cahit Külebi.
Evet, doğru.
Yani bu anlamda gerçekten başarıyla da gelen bir ünü de var İzmirli kızlarımızın. Sosyal yaşamımızın birçok alanında, ekonomik yaşamımızın birçok alanında, kültürel yaşamımızın birçok, sanat yaşamında birçok alanında gerçekten övünç kaynağı olan çok değerli örnek kadınlarımız var.
Örnek kadınlar da çıkıyor değil mi? Kendi alanlarında başarılı olan. Şimdi şöyle denir, deniz kültürünü özümsemiş toplumlar her zaman daha açık, daha liberal, daha demokrattır. O anlamda İzmir'in böyle olması çok şaşırtıcı değil. Ama bir dönem vardı ki İzmir denizle barışık değildi. Siz adeta İzmir'le Körfez'in o güzelliğini yeniden gündeme getirdiniz ve bu anlamda denizle İzmirlileri barıştırdınız. Şimdi bu çok önemli bir proje, çok da tartışıldı. Biraz bunu açıklamanızı istiyorum. Çünkü şöyle deniliyor, o Körfez deltasını bataklıktan yeşilliğe ve temizliğe kavuşturan başkan.
Evet, bu tespitinize katılmamak mümkün değil. Bu doğru bir tespit, bu gerçekçi bir tespit. Gerçekten işte Türkiye'nin en büyük körfezinde, böylesine bir coğrafya, böylesine bir doğa harikası bir kentte İzmirliler denizle gerçekten barışık değillerdi. Belki küs değillerdi, belki kırgınlardı ama barışık değillerdi. Oradaki koku, oradaki görsel ortamın hoş olmayan görüntüleri İzmirlileri denizden koparmıştı. Bunun içinde belirli projeler uygulamak gerekiyordu. Bunun temelini oluşturan da Büyük Kanal Projesi'ydi. Yani bu kentteki bütün kirli suları bir kapalı sistem, bir kapalı devre içinde alıp bir arıtmaya ulaştırdıktan sonra ve arıttıktan sonra bu suları denize temiz olarak deşarj etmek gerekiyordu. Ve bu projede çok uzun yılların projesiydi. Bugüne kadar tasarlanması, projelendirilmesi ve uygulama aşamasına geçişi çok uzun yıllar aldı. Biz göreve geldiğimiz zaman da önünde daha çok uzun yıllar vardı. Eldeki mevcut projeyi uygulasaydık önümüzde çok daha uzun bir zaman vardı ve çok daha büyük bir yatırım gerekiyordu. Biraz da teknolojinin yardımıyla, o arada polietilen boruları alarak onlardan daha büyük bir akışkanlık sağlayarak, biraz da o günkü demografik yapıyı bir kez daha gözden geçirerek, projeyi revize ederek çok ciddi bir sürat kazandırdık. Ve ilk aylardaki yapılan hazırlıktan sonra geçtiğimiz dönemde tamamlamış olduk bunu. 3 yıllık bir süre içinde tamamlamış olduk. Ve artık İzmir'in körfezine kirlilik akmıyor. Tabii bu kirlilik akmayan körfezde başka çalışmalar da yapmak gerekiyordu. Bunu destekleyen çalışmalar da yapmak gerekiyordu. Ve özellikle daha önce yargı kararıyla Sonucu alınmış Ragıp Paşa dalyanının ortadan kaldırılması gerekiyordu. Bu sudaki sirkülasyonu sağlamak için bilim adamlarımızın öngörüsü bu doğrultudaydı. Bu sirkülasyon sağlanırsa gerçekten Körfez'de çok çabuk kendisini yenileyecekti. Bir Meles deltamız vardı ki o İzmir'in işte o ünlü kokusu, ilk kente girdiğinizde bütün size olumsuzluk izlenimleri bırakan o kokuyu ortadan kaldırmak gerekiyordu.
Evet.
Ve arkadaşlarımız İZSU Genel Müdürlüğümüz, İZSU Genel Müdürümüz Hasan Mani Bey ve diğer çalışma arkadaşları, onun danışmanlarımız gerçekten çok özgün bir proje hazırladılar. Ve ben ona hep iddiayla söylüyorum. Bir siyasetçi, bir gazeteci, bir bilim adamı bugüne kadar bu deltanın rehabilitasyonuna ilişkin herhangi bir fikir projesi dahi ortaya koymamıştı. Geçmişte yapılan sadece orayı bir taşıma yöntemiyle bir rehabilite etme gibi bir denememiz olmuştu. Bu da başarısız olmuştu. Ve arkadaşlarımız böylesine özgün bir çalışmayı becerdiler.
Hem de çok kısa bir sürede ve çok da düşük bir maliyet.
Evet, yani bu alınan sonuç itibariyle özellikle Büyük Kanal Projesi'nin tamamlanması, İzmir benim dönemimde 100 milyon dolarlık bir yatırım yaptı, bir harcama yaptı Büyük Kanal Projesi'ne. Oysa bu proje revize edilmeyip devam etseydi 500 milyon dolarlar civarında bir yatırım söz konusuydu. Ve de süre olarak da çok daha uzun bir süre gerekecekti. Ve bu az önce söylemeye çalıştığım Meles Deltası çalışması, sudaki sirkülasyonun önündeki engelleri kaldırmayla birlikte artık İzmir Körfezi gerek ulaşım açısından deniz ulaşımı, özellikle her iki yakayı bağlayan deniz ulaşımıyla biraz da tarifeyi de zenginleştirdik. Ortalama günde 6 ile 10 bin yolcu taşınıyordu TDI işletmelerindeyken gemiler ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bu gemileri alarak günde 40 ila 50 bin arasında yolcu taşıyoruz. Arabalı vapur sayımız da günde 1500 dolayına çıktı.
Bu da trafiği çok hafifleten bir herhalde durum değil mi?
Tabii ve mesela hemen bununla birlikte yani sadece Körfez'den ulaşım amaçlı değil, Körfez'in üzerinden spor amaçlı. Yani Karşıyaka Yelken Kulübümüz halen duruyordu. Ancak Göztepe Yelken Kulübümüz faaliyetlerini durdurmuştu. Şimdi İzmir Ekonomi Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi, geçtiğimiz haftalarda Özel Türk Koleji ve Foça'ya ve Çeşme'ye kaçan kulüplerimiz artık İzmir Körfezi'nin üzerinde yelken sporunu canlandırmaya başladılar. Bu tabii Körfez'in içi, Körfez'in üstü için konuşuyoruz. Tabii bir de Körfez'in çevresiyle ilgili çalışmalarımız ve projelerimiz vardı. Onlarda da çok önemli bir mesafe kat ettik. Hemen hemen tamamlama aşamasına geldik.
Şimdi bir adım daha öteye gidelim istiyorum. Denizle ilgili olarak. Daha önce yaptığım bir programda başarılı basketbolcumuz İbrahim Kutluay Atina'yı anlatırken şöyle demişti. Atina'da ciddi bir plaj deniz kültürü var ve insanlar çok büyük bir şehirde yaşıyorlar ama aynı bu büyük şehirde Plaja gidiyorlar, denize giriyorlar. Bizim İstanbul'da bunu yapma şansımız yok. Acaba İzmirlilerin bunu yapma şansı olacak mı?
Evet, İzmir'de vardı tabii bu, biliyorsunuz yakın tarihimizde İzmir'i hatırlayanlar hala şu yanda biraz ileri yaşlarda olanlar hepsi nasıl balık tuttuklarını, nasıl Karşıyaka'dan, Karantinadan, Karataş'tan nasıl denize girdiklerini hala anlatırlar. Yani o insanlar çok yakın tarih.
İstanbullular da Boğaz'da nasıl yüzdüklerini anlatırlardı ve temenni ediyoruz ki yeniden Boğaz'da denize girilebilsin.
Evet, 50'li, evet, evet.
Acaba İzmir'de de denize girilecek mi?
Bu 50'li 60'lı yıllarda mümkündü. İzmir'e denize girilecek ve hemen bugünlerde girilecek. Yani bu önümüzdeki haftalarda girilecek. Büyükşehir Belediyesi hudutlarımızın içinde kalan Güzelbahçe sahilimizde yol çalışmaları yapılırken kapanmış olan plajları açtık. 4 noktada. Belki çok büyük bir alan değil ama yani yine de az bir alan değil tabii Güzelbahçe Narlıdere'ye de olan kısmında. Oranın peyzajını da biraz daha plaj görüntüsüne göre çok yüksek palmiye ağaçlarıyla da süsledik. Ve şu aşamada Güzelbahçe'de önümüzdeki dönemde İnciraltı'nda denize girilebilecek ve de bu İzmir'in Büyükşehir Belediyesi'nin hudutları dahilindeki alanlardır.
Müthiş. Ne güzel. Darısı İstanbul'un başına diyelim. Şimdi usta gazeteci Sayın Ali Sirmen sizinle ilgili şöyle bir tanım yaptı bana. Farklı bir başkan arabalara değil insanlara üstünlük tanıyor. Şimdi bu çok önemli bir tespit. Evet, siz altyapı çalışmalarını gerçekleştiriyorsunuz takip ettiğimiz kadarıyla ama o üst yapı, yani insanı ön plana çıkartan, yayayı koruyan, kültürü zenginleştiren çalışmalara da imza atıyorsunuz. Şimdi burada birazdan geleceğiz. Tabii kültür yayınlarınız da var, kültürel çalışmalar da var, onlara geleceğiz ama yine İzmir'in sembollerinden kabul edebileceğimiz kordonla ilgili bir durumu netleştirmek istiyorum. Geçen sene gittiğimde o eski kordonun yerinde başka bir kordon boyu vardı. Çok daha geniş bir alan, yeşilliklerle bezenmiş. Her ne kadar eski bir İzmirli olarak o kordonun dalgalı taşlarla döşeli kaldırımını biraz özlesem de, çünkü çok sembolikti. Bu yeni kordon boyunun gerçekten çok medeni ve ciddi anlamda insanları rahatlatan ve İzmir'e hava aldıran bir proje olduğunu bizzat görebilme şansını buldum. Ama kordonla ilgili şöyle bir duyum aldım. Ne kadar doğru onu sizinle netleştirmek istiyorum. Şimdi malumunuz oradan bir otoyol geçecekti. Sizin döneminizde bu değiştirilerek bugünkü durumuna dönüştürüldü. Ancak hukuki anlamda hala itilaflı bir durum olduğu Ve bir sonraki başkanın arzu ederse oradan bir yol geçirebileceğine dair bir duyum aldım. Ne kadar doğru?
Evet. Şimdi tabii ki bir kentin trafik akışını, bir kentin otopark düzenini de bizim sorumluluğumuz içinde ve bunları da yapmaya çalışıyoruz. Bu konudaki şeyleri de bir başka biçimiyle anlatmaya çalışırım size. Ancak o yayaya saygıyı tabii ki ön planda tutmamız gerekiyor. Bunun için de yaptığımız çalışmalarda önümüze çıkan engelleri, bir telefon direği, herhangi bir trafo, herhangi bir kamu yararına aykırı ama bir bireysel bir oluşturulmuş bir büfe, bu yöndeki yaya yürüyüşünü engelleyen ne varsa bunları kaldırmaya büyük bir özen, büyük bir gayret gösteriyoruz. Ve bu biçimde yapıldığımız düzenlemelerde son derece beğeniliyor ve geniş bir memnuniyet yaratılıyor. Şimdi kordon boyu da bu anlayış doğrultusunda yapılmış bir çalışmadır. Belki terminoloji olarak otoyol demesek de 2x3 biçiminde 1.40-1.50 kotunda trafiğe çözüm getirmeyecek, tam tersine yeni sorunlar getirecek bir projeydi bu. Ve Cumhuriyet Meydanı'na geldiği takdirde Cumhuriyet Meydanı'ndan sonraki çıkışı da yoktu. Belki 100 milyon dolarlarla yer altlarından, tekrar deniz üstünden, doğal sit alanlarından geçerek bir çözüm bulunabilirdi ama gerçekten fizibil bir proje değildi. İzmirli'nin denizle bağını koparan bir projeydi. Ve yargı kararlarıyla da durdurulmuştu. Yani şu anda geldiğimiz nokta itibariyle de bir belediye başkanı bunu yapmak istese de şu anki yargı kararları çerçevesinde yapması mümkün değil.
Yani artık o kordon boyunun belli bir bölümünün bile bozularak oradan bir yol geçirilmesi mümkün değil.
Mümkün değil. Mümkün değil. Ayrıca bir de şöyle bir boyut eklendi buna. Artık İzmirli bu kullanımından da çok memnun. Yani böyle bir kullanım varken İzmirli'nin ben böylesine bir çalışmaya izin vereceğini
Ama İzmirliler Sayın Başkanım o zaman da muhalefet etmişlerdi.
düşünmek dahi istemiyorum.
Buradan otoyol geçer mi diye.
Bakın, çok önemli bir fark vardı. O dolgu yapıldıktan sonra o sürsaj orada dururken orada gerçekten çok olumsuz bir görüntü vardı.
Evet.
Yani insanlar artık bıkmıştı. Hatta şu dahi söylenebiliyordu. Ya şu ortadan bu olumsuz görüntü kalksın da ne olursa olsun bir yapılsın deniyordu. Ama bu alternatif görülmemişti o tarih itibariyle. Bunu biz ürettik. Tabii meslek odalarımız, meslek örgütlerimizle İzmir kentine duyarlı birçok aydın kesimiyle birlikte üretilmiş bir projedir bu. Ve bu üretildi ve şimdi hayata geçti ve görüldü. Bunun ikisinin arasında da çok önemli bir fark olduğunu zannediyorum. O ara İzmirliler bıkmıştı o olumsuzluktan ve belki bir yol niteliğindeki bir yola da razı olabilirlerdi ama bugün asla. Ama o yapılan yatırımlar viyadüklerle ilgili kordon boyuna çıkmamak kaydıyla onları limana indirmek gibi bir ortak çözüm mümkün olabilir, müzakere edilebilir, görüşülebilir. Bu konuyla karayollarıyla bir mutabakat sağlanabilirse bu hayata belki geçirilebilir. Ama bu yargı kararlarıyla Ve İzmirli'nin bu tutumuyla, bu anlayışıyla, bu kordon boyunu bu benimsemiş şekliyle bunu yapmak, bunu ve bu yapılan düzenlemede siz hiç içinizde böyle en ufak bir üzüntü kalmasın.
Yani İzmirliler kordonlarına sahip çıkarlar bundan sonrası için de diyorsunuz.
Siz geçtiğimiz yıl geldiğinizde Cumhuriyet Meydanı ile Kordon boyu arasını gördünüz. Ve bu süreç içinde Cumhuriyet Meydanı da yeniden düzenlendi. Oradaki trafik akışı da ortadan kaldırıldı. Orası da tamamen denizle buluşan bir meydan haline geldi. İki tane Cumhuriyet Meşalesi kondu ve o noktadan Cumhuriyet Meydanı'ndan Konağa kadar giden kısmında da sizin istediğiniz o dalgalı motiflerle düzenlendi. Ve geçtiğimiz <laughs> aydan itibaren de 3 tane de seyir terasıyla birlikte İzmirlilerin hoşça vakit geçirip, bir çay içip kahve içip, hatta bilirsiniz biraz da o biraz nargilesiyle de ünlü bir alandır o pasaport kısmı.
Çok hoş.
O şekliyle düzenlendi. Bu kez geldiğinizde gördüğünüzde hiç içinizde bir şey uhde kalmayacak. Yani kaybolmuş hiçbir şey yok.
Ay çok.
Onlar bir biçimiyle tekrar yaşıyor İzmir'de.
İnanın eski bir İzmirli olarak, çocukluğunu İzmir'de geçirmiş biri olarak bunu duymak beni çok mutlu etti.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Sonra tabii bu kordon boyu bu az önce söylemeye çalıştığım bütünlüğün bir parçası. Bu körfezin tamamıyla ilgili bir çalışma. Yani bu Bostanlı'dan başlayıp işte az önce konuştuğumuz Meles, Bayraklı Havzası'nı, Karşıyaka sahillerini kordon boyunu içine alan, konağa kadar giden ve şimdilerde düzenlediğimiz Konak Meydanı'nı da içine alan ve yine az önce söylediğimiz Güzelbahçe plajlarına kadar incir altından giden bir çalışma.
Evet. Evet. Konak dediniz, bir başka itilaflı konuya gelmek istiyorum. Pir Konak'taki dükkanların durumu sizin de epey başınızı ağrıttı. Çok değişen haberler okuduk, gelişmeler okuduk. Dükkanların açılamaması, açılacak dendi, açıldı, sonra yeniden kapandı. Şu anda hala mevcut durumda kapalı. Çok da ciddi yatırımlar yapılmış. Nedir son durum?
Evet, tabii onun bizim başımızı ağrıtması biraz da esas sorunu çözecek kişilerin kendi aralarındaki mutabakatsızlıktan belediye böyle bir çare kapısıdır. Nasıl mutlaka bir biçimde çözebilir diye varsayılan bir kurum olduğu için bize yansıdı. Oysa işin temelinde sorun olan şeyin çözümüyle ilgili belediyenin herhangi bir inisiyatifinin, herhangi bir iradesinin olması söz konusu değil. Çünkü Milli Emlak Genel Müdürlüğü'ne ait bir alan. Milli Emlak Genel Müdürlüğü burayı geçmişte Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na tahsis etmiş. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın yüklenicilerden bir beklentisi var. Bana başka bir liman yap, ben burayı terk edeyim diyor. Bu liman hayata geçmediği için de aynı irtifak hakkını tesis eden Milli Emlak Genel Müdürlüğü, yani Maliye Bakanlığı, artık bunu bana geri verin. Ben bu tahsisi Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan kaldırmayacağım. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın yeri olacak burası diyor. Yani burada ya Deniz Kuvvetleri Komutanlığı talebinden vazgeçecek, burayı terk edecek, bırakacak. Ya da Milli Emlak Genel Müdürlüğü kendi başına Deniz Kuvvetleri'ne rağmen veyahut da Deniz Kuvvetleri'nin istediği biçimde veya ona rağmen bir başka biçimde bunu çözecek.
Hiçbir alakası yoktur İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin herhangi bir inisiyatifi söz konusu değildir. Biz belediye olarak bütün bu muameleler tamamlandıktan sonra, o da Büyükşehir Belediyesi değil, Konak Belediyesi, ancak ruhsat vermekle yükümlü bir konu. Bu mülkiyet meselesi çözülmediği için ruhsat da verilemiyor. Ve geçmişte Anıtlar Kurulu'nun projeye aykırı yapılanma nedeniyle müracaatı üzerine de Konak Belediyemiz orada bir mühürleme yapma mecburiyetinde kaldı, zorunluluğunda kaldı.
Evet. Biraz tabii ondan dolayı önce size yöneltildi bütün oklar.
Ama onlar aşıldı. Ama onlar aşıldı. Onlar aşıldı. 1/1000'lik planlar onaylı değildi. Onaylandı. Anıtlar Kurulu'na verilen proje tadilatı onaylandı. Onlar çözüldü. Şimdi sadece mülkiyet sorunu var. Ya Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ben o tahsisten vazgeçmiyor. Milli Emlak Genel Müdürlüğü Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bu tahsisten vazgeçmediği için de bunu bir başka yere tahsis edemiyor. Verdiği yeri bizden 3,5 sene sonra aldı Maliye Bakanlığı, Milli Emlak Genel Müdürlüğü. Beklediler, beklediler, beklediler. Seyredildi bu yer. Tam açılma aşamasına geldiğinde bize 15 gün içinde geri ver, yoksa mahkemeye gidiyorum dedi. Biz de herhangi bir mağduriyete yol açmayalım diye geri vermeyince bu kez mahkeme kararıyla tedbir kararı koydular. Hiçbir yere kımıldayamazsınız diye. Ama söylemde herkes çıkıyor, bu sorun çözülmelidir diyor, bu sorun çözülmelidir diyor. Ama çözen yok. Kim ne yapalım? Ya belediye istese bunu çözer deniyor. Bu belediye istese çözecek bir şey olsa biz zaten bunu bırakmazdık. Benim oranın bir biçimiyle böyle düzenlenmesiyle ilgili daha çok yıllardan, 15 yıl önceden başlayan projenin içinde ufak da olsa bir katkım vardır. O kentin bütün her yerini planlarken az önce dediğiniz gibi gerçekten oraya çok şey katacak olan müesseselerin olduğu, firmaların olduğu, bir de tabii yani o kentin belediye başkanı olarak da oradaki o mağduriyet de bizi üzmemesi mümkün değil.
Evet, yani insanlara yine yönelik bir yatırım olacak.
İnsanlar yatırım yapmışlar. Tam orada tam iş yapacakları zamanda böyle bir engelle karşılaşıyorlar. Ama belediyenin çözebileceği herhangi bir mevzuat eksikliğiyle ilgili bizim İzmir'de yerimiz var. 50 bin tane, 100 bin tane o tür çalışan yerler var. Tavan 3 metre yükseklik aranır da 2,70'tir bilmem. Böyle bir şey değil yani. Mülkiyet yani malın sahibi olamadılar.
Dileriz, dileriz. Yeniden düğümlenmiş gibi gözüken bu problem en kısa zamanda çözüme kavuşur.
Eğer o çözüm aşamasında bize bir şey düşerse zaten onu hiçbir zaman esirgemeyiz öyle.
Devam edeceğiz Sayın Piriştina. Biraz kültürden, sanattan, biraz da sizden bahsedeceğiz ama kısa bir aradan sonra.